Evet sevgili izleyenler, Aydın'ın Buharkent'te Kızıldere köyündeyiz. Yanımızda yine e, burada zeytin ve incir üreticisi değerli bir abimiz var. Ben sözü fazla uzatmak istemiyorum. Gerçekten burada da görsel bir şölen var ağaçlarda. Allah nazardan sakınsın diyoruz. Hemen abimize dönüyoruz. Efendim öncesi bir tanıyalım. Ardından da bu işi nasıl başardınız?
E, Muammer Bilgen ben. E, Aydın Buharkent Kızıldere köyünde yaşıyorum. Emekli polis memuruyum. Buradan e, tüm emniyet teşkilatına selamlar, sevgiler sunuyorum. E, Gelecek Tarım'a AGROİDA ile üçüncü yıldır e, çalışıyorum. Ve çalışmaktan o kadar mutluyum ki bazı duyguları kelimeyle ifade etmek mümkün değil. Bunu yaşamak lazım.
Evet.
Ben bunları yaşıyorum yani. E, bu işte bize öncülük eden bu firmanın sahibi sevgili dostum, kardeşim Mustafa Öztop. Buradan kendisine şükranlarımı sunuyorum. Ee, onun bilgilerinin doğrultusunda biz bu işleri becerdik, yaşadık, gördük, yapıyoruz. E, tabii e, bunlar tek başına olan şeyler değil. Mutlaka ekip işi. Sadece bu işi Mustafa Öztop'u, Vural Yeşilyurt'u, Yeşilyurt'da veya diğer e, mühendis arkadaşlarla olmadı bunlar yani. Her şeyden önce Allah'ın hikmeti e, burada sual olunmuyor. E, ama bu e, Mustafa Öztop kardeşimin bize verdiği doğru bilgiler sayesinde biz bu işleri becerdik. Yoksa e, biz sadece benim işim değil bu yani.
Peki efendim, şimdi iklimler çok değişiyor ve bu yılda hiç umulmadık soğuklar, sıcaklar oldu. Bu bölgede de sanırım sadece sizin bahçenizde var bu bolluk. Allah nazardan sakınsın. Çevredekilerin size tepkisi nasıl? Yani bu bahçe kendilerinde yok ama burada var. Size herhangi bir şey soruyorlar mı? Ne uyguladınız, ne yaptınız diye?
E, tabii ki soranlar da var. E, yani bu işi nasıl becerdin? Tabii biz sevdiğimiz insanlara, eşimizlerimize, dostlarımıza ben bu bilgiyi paylaşıyorum. Bak biz böyle böyle bir uygulama yapıyoruz. E, siz de faydalanın. Bak üç senedir e, ben bu uygulama yapıyorum. Mükemmel sonuçlar alıyorum. Şimdi e, birkaç tane değerli büyüklerimizden geldiler mesela. Burada altmış üç tane ağaç var. Onlar altı altı buçuk ton arasında zeytin olduğunu söylediler. altmış üç tane ağaçtan. E tabi bu mükemmel bir sonuç. E, ben buraya altı uygulama yaptım. Normalde Agroida'nın zeytin uygulama programı dokuz tane. Ama biz e, sevgili kardeşim Mustafa Öztop'un bilgileri doğrultusunda bize altı uygulamanın yetebileceğini söyledi. E, biz de altı uygulama yaptık. Şükürler olsun hiçbir hastalığı da karşılaşmadık.
Bu hasatın sonunda, hasatın hemen sonunda uygulamalar da var. Bu nereden başlayacak? Burada çünkü hasattan sonra bahçeye uğramayan üreticilerimiz de var. Onlara buradan e, uyarınız e, neler olacak, öneriniz nelerdir?
E şimdi bir iş yaparken e, işi sadece çiftçilik değil. Hangi iş olursa olsun, amacı ne olursa olsun bilerek yapmak lazım. Şimdi herkes bir şeyi bilmiyor. Ben yıllarca devlet memurluğu yaptım. E, bu işi de e, üç senedir yapıyorum. Mükemmel üstü sonuçlar alıyorum. Yani bir ağaçta bir e, zeytin ne kadar verilmesi gerekiyorsa Rabbime sonsuz şükürler olsun o kadar vermiş. Ortalama her ağaçtan biz e, yüz elli kiloya yakın zeytin alıyoruz. Hasat bitiminde biz e, hemen ağaçlarımıza yeni bir uygulama yapıyoruz. Yani hasat bitiminde uygulama yapılması gereken uygulamaları biz bunları hepsini yapıyoruz yani. Ama en önemlisi doğru uygulama yapıyoruz.
Evet, zamanında ve
Doğru evet, doğru insanlarla çalışıyoruz. Yani kulaktan duyma bilgiler değil de yani bu işin eğitimini alan, bu işi gerçekten e, ekibiyle, AGROİDA firmasının ekibiyle yapılan işlemlerin sonucunda e, ben önerdiğim eşim dostum da var. E, onlar da bize teşekkür ediyorlar. Ya biz böyle bir şey daha önce görmedik, duymadık. E şimdi hiç uygulama yapmayan insanlara da anlatıyorum ben. Böyle böyle bir olay var diye. E, onlar da e, istiyorlar şu anda. Yani bize de yardımcı olur musunuz? E ben kendilerine söylüyordum. İşte Çanakkale'de böyle böyle AGROİDA firması. Bunları söylüyorum. Tabii e, ben burada yine Mustafa Öztop'a e, koymak istiyorum ortaya. Yardımın sürekli eli üzerimizde. Geliyor, bizim yanımıza kadar geliyor, bizim yanımıza uğruyor. Yönlendirdiğimiz yerlere gidiyor. E şimdi bunlar e, tabii üç günde olacak, beş günde olan şeyler değil yani.
evet.
Yani bunlar hepsi bir birikim. Olması gerektiği kadar neyse kardeşimiz bize yardımcı oluyor. Zaten başarının devamı da bundan ileri geliyor yani.
Evet.
Doğru hamlelerle. E şimdi Çanakkale neresi? Aydın Buharkent Kızıldere Köyü neresi? E biz çağırdığımız zaman kardeşimiz hiç e, üşenmeden bizim yanımıza geliyor. Her anlamda bizi ama zeytin olsun, ama incir olsun birikimlerini, bilgilerini bize doğru şekilde aktarıyor. Ve biz bu doğrultularla beraber işimizi devam ediyoruz.
Evet. Ve başarıyı burada yakaladık.
Kesinlikle.
Evet, zeytinimiz de zaten gelecek senenin de e, meyvelerini verecek olan sürgünlerini de aynı zamanda başlatmış.
Kesinlikle. Evet.
Gelecek Tarım'da.